Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık, İkamet Kart Projesi dağıtım töreninde projenin Türkiye'ye örnek bir proje olduğunu ifade etti ve bu projeyle şehir ile öğrencilerin bütünleşeceğini söyledi. Başkan Profesör Doktor Alim Işık'ın vizyon projeleri arasında yer alan İkamet Kart Projesi'nde ikametlerini Kütahya'ya aldıran 11.500 öğrencinin sembolik kart dağıtım töreni başkanlık makamında üniversite öğrencilerinin katılımı ile gerçekleştirildi. Törende konuşan Başkan Işık, bugüne kadar 2021 yılı içerisinde Kütahya'da eğitim ve öğretimlerini sürdürüp de ikametgahlarını buraya almamış olan ve bu ikametgahlarını aldıktan sonra biz ikamet kart projenizden yararlanmak istiyoruz diyerek Kütahya Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğümüze başvuran toplam 11.500 öğrencimizin ikamet kartları hazırlanmıştır. Bu kartların dağıtımı için üniversiteden davet ettiğimiz öğrencilerimizi kampanyanın sonucunda kartların dağıtmak için misafir ediyoruz dedi. Bugüne kadar müracaatını yapan toplam 11.500 öğrenci başta olmak üzere 18 Aralık 2021 tarihine kadar müracaatlarını yapan diğer öğrencilerin de aynı hakkı tanıyacak şekilde sürecin devam ettiğini ifade eden Başkan Işık, gerçekten hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Bu proje Türkiye'ye bir örnek projedir. Öğrencilerimiz de şehrimizi kaynaştıracak, şehrimizdeki belediyemizin verdiği yerel hizmetlerden en kaliteli şekilde öğrencilerimizin faydalanmasını sağlayacak şeklinde konuştu.
Değerli hemşehrilerim, çok kıymetli basın mensupları, bugün ilimizde bulunan iki güzide üniversitemizin çok kıymetli öğrencilerine ikamet kart projemiz kapsamında taahhüt ettiğimiz indirimlerden yararlanmalarını sağlayacak ikamet kart dağıtım töreni için bir araya geldik. Öncelikle bu davetimize katılan siz değerli basın mensuplarımız başta olmak üzere bugüne kadar 2021 yılı içerisinde Kütahya'da eğitim öğretimlerini sürdürüp de ikametgahlarını buraya almamış olan ve bu ikametgahlarını aldıktan sonra biz ikamet kart projenizden yararlanmak istiyoruz diyerek Kütahya Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğümüze başvuran toplam 11.500 öğrencimizin ikamet kartları hazırlanmıştır. Bu kartların dağıtımı için bugün üniversitemizden davet ettiğimiz az sayıda öğrencimizi kampanyanın sonucunda kartların dağıtılması amacıyla burada misafir ediyoruz. Bu öğrencilerimizin huzurunda bugüne kadar müracaatını yapan toplam 11.500 öğrencimiz başta olmak üzere Yarın itibariyle, yani 17 Aralık 2018 Aralık 2021 tarihine kadar müracaatlarını yapan diğer öğrencilerimize de aynı hakkı tanıyacak şekilde süreç devam ediyor. Gerçekten hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Bu proje Türkiye'ye örnek bir proje. Öğrencilerimizle şehrimizi kaynaştıracak, şehrimizdeki belediyemizin verdiği yerel hizmetlerden en kaliteli şekilde öğrencilerimizin faydalanmasını sağlayacak bir projedir. Projemiz kapsamında bugüne kadar olağanüstü çalışarak sizlere en kısa sürede kayıtlarınızı yapıp kartlarınızı vermek üzere emeklerini harcayan Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğümüz personelinin tamamına, ilgili başkan yardımcımıza ve bunlara destek olan diğer belediyemiz personeline ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tarihler böyle yazılıyor. Tarihler millete fedakarlıkta bulunup da hizmet edenlerle yazılıyor. Onun için bu hizmette emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Kamuoyuna da bu projeye destek olmalarını, özellikle ikametgahlarını buraya alarak Kütahya'mızın evladı olan gençlerimize kendi evlatları gibi davranmalarını özellikle istirham ediyorum. Bu sayede bu şehir Kütahya Belediyesi olarak bir tarih yazdı. Nüfusunu ilk kez 250 binin üzerine çıkararak B7 grup belediyeler arasında muamele görürken grup atladı. Nüfusu 250 bin ile 500 bin arasında değerlendirmeye tabi tutulan B8 grubu belediyeler içerisine yükseldi. Bu sayede biz belediyemizin memur norm kadrosunu otomatik olarak 103 kişi artırdık. Merkezi idare vergi gelirlerinden aldığımız payımız yükseldi. Ayrıca önümüzdeki mahalli idareler seçimlerinde Kütahya Belediyesi 31 meclis üyesiyle şu anda işlerini yürütüyor. İnşallah bu nüfusu koruduğumuz sürece 37 meclis üyesiyle belediyesini büyütecek. Ama daha da önemlisi bu 11.500 öğrencimizin Kütahya nüfusuna dahil edilmesiyle birlikte Kütahya'mız bölgemizin en yaşlı ili iken bu ünvandan da kurtuldu, şükürler olsun. Şimdi en yaşlı il olmaktan bir basamak yukarıya çıktı. Hedefimiz yeni kayıtlarla beraber 2-3 basamak yukarıya çıkartıp Kütahya'yı hem yatırımcılar hem de yaşayanlar için tercih edilen Türkiye'nin ilk 5 ili arasında sokma hedefimiz de adım adım gerçekleşmek üzere. Onun için özellikle ilin nüfusunun ortalama yaşının Küçülmesine katkıda bulunan bu gençlerimize ne yapsak azdır. Size ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aksi takdirde sürdürülebilir genç nüfusun oran olarak yüksek olmadığı biriyle yatırımcının gelmediğini yaşayarak öğrendik. Şu anda yatırımcıların giderek sayı olarak artması, şehrimizle ilgilenmesi bizi mutlu ediyor. Bunun da sebebi nüfusumuz normale doğru yaş olarak, ortalama yaş olarak gelmeye başladı. Burada en büyük katkı hem Kütahya'da yeni doğan çocuğumuzdan yaşayan gençlerimiz hem de ilave 18 ile 25 yaş arasında olmak üzere üniversitemizde eğitim öğretimlerini gören öğrencilerimizin buraya gelmesiyle gerçekleşti. Bir kez daha emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi sembolik olarak bugünden itibaren bahsettiğimiz indirimlerden yararlanacak öğrencilerimize kartlarını dağıtacağız. Onu da tekrar özetleyeyim. İkametgahını buraya alarak bu kart sahibi olan öğrencilerimizin tüm ulaşım hatlarında %15 indirim hakkından yararlanacağı, yine su faturalarında belediyemize %25 oranında indirimli su faturası ödeyeceği, üniversitemiz ile yurtlar arasında çalışan 16 nolu hatta %25 indirimli ücret ödeyecekleri, üniversite kampüsü içerisinde ring yapan 16 nolu hatta aylık 30 TL'lik abonman karşılığında sınırsız iniş biniş hakkı elde ettiğini, ayrıca esnaf odaları birliğimize kayıtlı odalarımızla yaptığımız, Kütahya Ticaret ve Sanayi Odası'yla yaptığımız ve Kütahya Ticaret Borsası ile yaptığımız protokoller kapsamında da esnaf odalarında %10 ile 30, Ticaret Odası ve Ticaret Borsası'nda %5 ile 20 arasında meslek gruplarının taahhüt ettikleri indirimler kapsamında gönüllülük esasıyla buralardan yaptıkları alışverişlerde de ilgili meslek odamızın taahhüdü doğrultusunda indirimden yararlanabilecekler. Şehrimize ve gençlerimize hayırlı olsun diyorum. Bu şehir bu projeyle inanıyorum ki gençlerimize tam bütünleşecek ve şehrimiz hak ettiği yere en kısa sürede gelecektir. Hepinizden Allah razı olsun, hayırlı uğurlu olsun diyorum.